Karadeniz Ereğli'nin güzel köylerinden Hacıosmanlar Köyü ve Kocalar Mahallesi'ndeyiz. Zaman zaman Armutçuma dönüşü rotayı Ortaköy üzerinden beri Hacıosmanlar, Kocalar, Hacıosmanlar, Çaylıoğlu üzerinden Ereğli'ye çeviririz. Bu rotamızı Ereğli üzerinden çevirirken Hacıosmanlar Köyü'nde de çekim yapalım ve yolculuğumuza böyle devam edelim dedik. Devrek Ereğli Karayolu paralelinde neredeyse tüm köyleri çekimlerini yapmıştık. Hacıosmanlar Köyü ve Kocalar Mahallesi kalmıştı. Bu arada o görüntüleri de ekranımıza almış olduk. Hacıosmanlar Köyü Güneşli Belediyesi'nin bir mahallesiydi. Güneşli Belediye olmadan önce kendi halinde bir köy olan Güneşli Belediyesi'nin iki bin on dörtteki yerel yönetimler yasasıyla köy statüsüne geçmesinden sonra tekrar eski muhtarlık yönetimine geçmiş oldu Hacıosmanlar Köyü ve Kocalar Mahallesi. Ortaköy üzerinden geldiğinizde Ortaköy'ün tepesinden sağ tarafa döndüğünüzde Güllük Kapançatı Sivriler üzerinden Zonguldak ve tekrar Güllük, Esenköy, Dağlıca üzerinden de Ereğli istikametine gidebiliyorsunuz. Ayrıca Hacıosmanlar, Çaylıoğlu, Güneşli ve Ereğli ya da e, Devrek istikametine devam edebiliyorsunuz. Çok alternatif olan güzel köylerimizden bir tanesi. Hacıosmanlar Köyü tabi bizde de güzel anıları var. Değerli okul arkadaşlarım var. Ali Ersoy'dan Ahmet Korkmaz'a, İlyas'tan Mustafa Özcan'a, Adem Erçin'e, Niyazi Sakin'e ve merhum kardeşimiz Erol Sakin'e kadar birçok değerli arkadaşlarımız ve eşimiz dostumuzun olduğu köylerden bir tanesi. Bizde de ortaokul yıllarından güzel anıları var. bin dokuz yüz seksen üç ve seksen altı yıllarında Güneşli Ortaokulu'nda okurken buralardan çok arkadaşımız olmuştu. Hacıosmanlar Köyü işte dediğimiz gibi alternatif olan güzel köylerden bir tanesi. Yanında hemen Kelçe Mahallesi, yani Güneşli Köyü ve devamında Çaylıoğlu. Daha önce işte, e, Güneşli resmi olarak Çaylıoğlu Belediyesi ile bir bütündü. Daha sonra ayrıldıktan sonra Güneşli Muhtarlığı ve Çaylıoğlu Muhtarlığı olarak ikiye ayrıldı. Hacı Osmanlar da tekrar eski dediğimiz gibi muhtarlık dönemine geçmiş oldu. Biz Hacıosmanlar Köyü'nün ve Kocalar Mahallesi'nin güzel görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyor. İyi seyirler, iyi eğlenceler diyoruz. Burada bulunan tüm eşe dosta arkadaşlarıma çok çok selamlarımı iletiyorum. İnşallah yaz aylarında güzel görüntülerle, bu yeşilliğin güzel olduğu dönemlerle sizlerle beraber olacağız. Şimdiden iyi seyirler, iyi eğlenceler.